Yavrum.
Sen bu kadar kalbi temiz bir çocuk muydun?
Pırlanta gibi yetiştirdik biz onu, pırlanta gibi.
Bu kadar kalbi temiz.
Göz önüne geldi. Karınca incetmeyen yavrum beni.
Allah'ım korumadı mı seni?
Korumadım yavrumu. Yarım ekmek yiyip pırlanta seni. Koltuğumuzun altında. Ayağı topal. Kolu topal olsaydın baksaydın buralarda yavrum. Böyle acılar mı görülmüş yavrum? Aman aman duymayalım oğlum. Nasıl dayanıyorum ben seni yavrum? Aman yavrum benim yavrum. Aman seni dayanamam ben oğlum. Ben senin acılarını görmseydin, sen benim acılarımı görseydin yavrum.
Güzel çocuk baksaydın ya.
Amanın güzel çocuğun baksaydın. Eşik doysaydın yavrum ya.
Ay yavrum benim.
Amanın böyle dayanacak mı ben yavrum. Ciğerlerimiz yandı. Böyle acılar görmeyelim biz. Görmeyelim be. Aman şöyle mi görecek biz yavrum? Hadi. Yemeseydin onları. Yarım ekmek diye kazanıp kuru koltuğumuzun altında seni yavrum. Biz onları üzerinden yetiştirdik yavrum. Azlarını olmuşlar. Bayram gün böyle şehit olacak dedik oğlum. Bayramda şimdi aklımız helal edin diye yanarak oğlum. Amanın benim oğlum.
Şehitlik için koştun orada.
Senin bayramlığın ay yıldızı. Yavrum. Yavrum. Nasıl doyuracağım yavrum? Yavrum. Amanın ağlasın. Adam ya yavrum. Kuzusunu da dayanamadan gider yavrum. Ben de gidiyorum Ya.
Aziz şehidimizin değerli ailesi, Sayın İçişleri Bakan Yardımcım, Sayın Emniyet Genel Müdürüm, Sayın Valim, saygıdeğer protokol üyeleri, kıymetli meslektaşlarımız ve değerli katılımcılar, cenaze merasimi programını arz ediyorum. Saygı duruşu, şehidimizin kısa özgeçmişinin okunması, şehidimizin cenaze namazının kılınması. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Arz ederim. Şehit polis memuru Veli Kabalay'ın özgeçmişi. 27 Eylül 1988 tarihinde Denizli Tavas ilçesinde dünyaya gelen şehidimiz 12 Aralık 2016 tarihinde Karabük Polis Eğitim Merkezi mezun olmuştur. 3 Ocak 2017 tarihinde Iğdır İl Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Şube Müdürlüğü kadrosunda göreve başlamıştır. 13 Mayıs 2021 tarihinde Ağrı Doğu Bayazıt ilçesi Bölücek köyünde Hudut Karakolu bölgesinde güvenliği sağlamak amacıyla görevlendirilen tüme İran tarafından bölücü terör örgütü mensuplarınca yapılan taciz ateşi sonucu kahraman özel harekat polisimiz Veli Kabalay yaralanmış, kaldırıldığı Doğu Bayazıt Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur.
Dinimiz, mukaddesatımız, bayrağımız ve tüm değerlerimiz için fedai can eyleyen, kahramanca şehadet mertebesine yürüyen Veli Kabalay evladımızı, kahramanımızı bugün ebedi istirahatgahına uğramak için burada toplandık. Cenaze namazını kılmak için burada toplandık. Fani alemden baki aleme, şehadet makamına yürüyen Veli Kabalay evladımıza haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bizler de helal ediyoruz. Makamı âli olsun, mekanı cennet olsun. Buyurun cenaze namazına. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Başta şehidimiz ve tüm şehidamızın ruhları için El Fatiha.
Kıta dur. Sağa, sola dön. Selam dur. İleri bak. Sağ.
Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.